Hükümetin 2021 yılı için açıkladığı asgari ücret rakamı 2825 lira. Uzun zamandır kriz koşullarıyla ve pandeminin açığa çıkardığı ağırlaşmış koşullarla yaşam mücadelesi veren milyonlarca emekçi açısından bu rakam yaşamlarıyla, alın terleriyle dalga geçirmesi anlamına geliyor. Çünkü yoksulluk sınırının bile 8.000 liranın üzerinde tanımlandığı koşullarda 2825 lira asgari ücret tespit etmek işçileri asgari değil açlık yaşamına mahkum etmek demektir. Oysa ki biz asgari değil insanca yaşam diyoruz. Asgari ücretin çalışanların neredeyse yarısının gelir seviyesini yansıttığı dünyadaki tek ülkeyiz. Bizden sonraki en yüksek oran Ukrayna ve %17. Asgari yaşam değil, toplumsal zenginlikten hakkımızı istiyoruz. Pandemi sürecinde borçlanma değil, gerçek gelir artışı istiyoruz. İşsizliğin %50'lere dayandığı bir ülkede gelir güvencesi mücadelemizi büyüteceğiz. Kendi halkının yoksulluğuyla övünen, yabancı sermayeye işçi ücretlerinin düşüklüğüyle davetiye çıkartan düşkün kapital, finans kapitalden hesap sormaya devam edeceğiz. İnsanca bir ücret ve eşitlikçi bir toplum için kültürel fay hatlarını aşan sınıf hareketini güvence talebi ekseninde örgütlemeye ve büyütmeye devam edeceğiz.